Merhaba, ben Fikriye Başkan. bin dokuz yüz doksan üç yılında Trabzon'da doğdum. Ee, kalabalık bir ailenin dördüncü çocuğu olarak büyüdüm. Ee, yaşamım boyunca en büyük rol model, modelim, ilham kaynağım annem oldum. Ee, ailem beni ve diğer e, kardeşlerimi yetiştirirken e, kendi ayaklarımızda, ayaklarımız üzerinde durmamız gerektiğini bizlere empoze ederek e, eğitim hayatının ne kadar gerekli olduğunu öğreterek büyüttüm. E, bu doğrultuda e, bizim eğitim hayatımızda şekillenmiş oldum. E, şu anda Kuveyt Uluslararası e, Havalimanı Projesi'nde çalışıyorum. İnşaat Yüksek Mühendisiyim. E, mühendis olmaya çocuk yaşta karar verdim ve bu doğrultuda kararı net bir şekilde ilerledim. Tek tercihle Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandım. Tabii ki bu süreçte e, hani bildiğimiz üzere ne yazık ki meslekte cinsiyet ayrımı olmaz diyoruz ama e, cinsiyet ayrımı olan bir meslek içine düştüm. E, ama e, bu doğrultuda e, hiçbir zaman e, inşaat mühendisliğini tercih etmemeliyim demedim. Açıkçası yeteneklerimin de bu doğrultuda olduğunu düşünüyorum. Mezuniyetimin akabinde hızlıca e, iş arayışına girdim ve İstanbul Yeni Havalimanı projesinde e, inşaat mühendisi olarak göreve başladım. Bu proje dünya çapında bir proje olduğu için bana çeşitli deneyimler kazandırdı. Ee, başarılı bir ekiple bu projeyi bitirdikten sonra Kuzey Marmara Otoyolu Projesi dördüncü kesim ve altıncı kesim e, etaplarını da tamamlayıp e, Türkiye'deki görevimi tamamlayıp en önemlisi e, benim kendime hedef olarak belirlediğim yurt dışı uluslararası bir projede çalışma imkanı yakaladım. Yaklaşık beş aydır Kuveyt'teyim. Bu projede e, çalışmanın e, gururunu e, Türk mühendisler olarak e, ülkemizi temsil etmenin, e, mühendislik anlamında temsil etmenin gururunu yaşıyorum. Aslında çocukluk dönemimde e, mühendis olacağım e, belliydi. Aile üyelerimden e, birkaç kişi bana yeteneklerimin e, mühendislik doğrultusunda olduğunu söylüyordu. E, ben de çocukken e, kafama koymuştum, büyüdüğümde mühendis olacaktım. E, nitekim ilkokul, e, lise ve üniversite dönemlerinde e, bu yetilere sahip olduğumu da anladım. E, şöyle bir örnek verebilirim, çoğunlukla da bu örneği anlatıyorum ama e, herkes kardan adam yaparken çocukluk döneminde ben daha çok kardan ev, kardan araba gibi e, bir şeyleri inşa etmeye çalışan bir çocuktum. E, İşte bu yönden farklı bir çocuk olduğumu düşünüyorum. Mühendisliğe ilgimin çocukluktan geldiğini söyleyebilirim. Bu doğrultuda tek tercihle Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne yerleştim. Bölümünden başarıyla mezun oldum.
E, en büyük hayalimden bir tanesi uluslararası bir projede çalışmaktı. E, çok şanslıyım ki e, Türkiye'nin e, en büyük projelerinde çalışma fırsatı yakaladım. E, bu da benim için büyük bir başarıydı ama daha fazlasını istiyordum. Uluslararası bir projede çalışmak için e, işte çalışma ekip arkadaşlarımla sürekli iletişim haline geçtim. Daha önceki projelerimizde çalıştığım insanlar da çalışma şeklimi bildiği için e, onlarla birlikte Kuveyt'e geldim. Açıkçası e, çalışma hayatımda bir sürü zorluklarla karşılaştım. E, iyi e, tarafları da vardı ama zor tarafları da vardı. E, zor taraflarından şöyle bahsetmek istiyorum. İstanbul Yeni Havalimanı'nda çalışırken e, hava koşulları ciddi anlamda e, beni fiziksel anlamda çok etkiliyordu. Çünkü oldukça rüzgarlı ve soğuktu. E, ben de e, ofis tarafında değil, daha çok saha kısmında yer alıyordum. Mühendisliğin saha kısmında, şantiye kısmında. E, tabii ki bu süreçte etkilenmeme rağmen e, yani o sahada bayılma noktasına gelene kadar çalışıyordum. E, yani pes etmeden çalışıyordum. Bugün Kuveyt'teyim. E, yine Kuveyt'in e, çok ciddi anlamda <laughs> hava sıcaklıkları beni etkiliyor. Çok sıcak bir ülke. E, yine sahalardayım. E, şantiye kısmında çalışıyorum. E, yine pes etmeden çalışıyorum. E, bu da beni hayalime götüren, aslında burada Fikriye Başkan kimdir sorusunun e, en belirgin, Fikriye Başkan'ın en belirgin özelliğinin Fikriye Başkan'ın inatçı biri olduğunu e, ifade etmek istiyorum. Çünkü e, inatçılığım sayesinde e, pes etmeden e, bir şeylerin devamını getirdiğimi e, hissediyorum. Hedeflerime ulaşırken e, zorluklarla karşılaştığım kadar e, beni destekleyen insanlarla, projelerle de karşılaştım. Benim için en değerlisi Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi'dir. Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi üniversite hayatımda e, benimle birlikte e, gelen, e, aynı zamanda benim mentor ve eğitim anlamında destekleyen, motivasyonumuzu artıran e, bir gönüllülük projesidir. E, açıkçası e, bizim pes etmememizi sağlayan, e, bizi e, güçlü rol modellerle karşılaştıran e, ve bize ekstra deneyimler, network ağları e, kazandıran değerli bir projedir. E, bunun dışında çalışmalarım boyunca e, mühendis olduğum için ve saha kısmında yer aldığım için e, kadın kısmının daha çok ofis e, tarafında yer alması, saha kısmında erkek egemen bir e, toplum içinde kadının e, söylediği kararlara e, uygulatması oldukça zordu. E, gerçekten bu sıfır noktasında başlayıp e, bunu tam tersine e, çevirdiğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü ilk başta aldığım tepkiler şu anda e, aldığım tepkiler arasında gerçekten çok ciddi fark var. E, bir şeyleri değiştirdiğimizi görmek açıkçası beni başka hedefime ulaştırdı. Bir hedefim de bir kadın olarak e, Bir kadın olarak mühendislik platformunda başarılı bir e, birey olabilmektim. E, açıkçası bunu da e, belli algıları değiştirip kazandığımı düşünüyorum. Başarılı olmak, e, hayatta varoluş amacımızı bulabilmek. E, şu anda ben de varoluş amacımı bulabilmeye çalışıyorum. Bunu bula, bulduğumda e, istediğim başarıya ulaşacağımı düşünüyorum. E, bunun için e, çok fazla çalışıyorum, azimle çalışıyorum, pes etmeden çalışıyorum ve en önemlisi kendime güvenerek yola çıkıyorum. E, bunları kaybetmeden e, gerekli çabayı gösterdiğimde başarılı bir insan olabileceğimi düşünüyorum. E, şu anda Kuveyt Uluslararası Havalimanı'nda çalışmaktayım. E, bu projede altyapı kısmında çalışıyorum. E, burada havalimanına e, bağlanacak bağlantı yollarını, ana yollarını inşa edeceğiz. E, bu projede e, bunların bir parçası olmak e, çok ayrı bir gurur benim için. E, her gün uyandığımda e, yaptığım işin e, bana kattığı özveriyi, bana kattığı deneyimi hissettiğimde iyi ki buradayım, iyi ki inşaat mühendisiyim, iyi ki hedeflerimin e, peşinden koşmuşum diyorum. E, burada çalıştığım projede e, çeşitli e, milletlerden e, mühendislerle çalışıyoruz, işçilerle çalışıyoruz. E, bunun deneyimi gerçekten çok başka. O yüzden e, zaten bu e, projeye gelirken uluslararası bir projede çalışmamın temel amacı buydu. Farklı kültürlerde, farklı deneyimlerdeki insanlarla karşılaşmaktı. E, tabii ki bu karşılaştığım insanlarla e, farklı dillerde, e, farklı e, çözümlerde buluşuyoruz. E, açıkçası rutin bir günümü anlatacak olursam, e, sabah kalktığımda e, hızlıca e, çalışma sahasına gidip program yaptığım, e, işte diğer e, ülkelerdeki arkadaşlarla birlikte, mühendis arkadaşlarımla birlikte e, yaptığımız işi programlıyoruz ilk önce. Daha sonrasında e, bunlar için gerekli e, aksiyonları alıyoruz sahada, e, organizasyonları yapıyoruz. E, işin ilerleyişini gün sonunda gördüğümüzde e, işte mühendisliğin e, ne kadar değerli olduğunu, Türkiye'den e, buraya uluslararası bir projeye mühendislik anlamında destek verdiğimizi e, görmenin e, gururunu yaşıyoruz açıkçası. E, sahada, çalıştığım sahada e, kadın mühendis sayısı oldukça az. E, altyapı kısmında çalışan tek kadın mühendisim. E, bu Bunun e, daha fazla olmasını istiyoruz açıkçası. Bunun için de uğraşıyoruz. E, diğer birimlerimizde e, yine çalışan başarılı kadın mühendislerimiz var. Hepimiz kendi alanlarında başarılı olmaya çalışan güçlü kadın mühendisleriz. E, bunu çok açıkça söyleyebilirim.
E, karşılaştığımız erkek egemen e, mühendis toplumunda e, bir kadın olarak e, işte yönetici, gerek yöneticilik pozisyonunda gerek saha e, kısmında e, ön plana çıktığımızı düşünüyorum. Özellikle de e, sahip olduğumuz disiplinle e, işi daha iyi şekillendirdiğimizi düşünüyorum. Hayallerin peşinden koşan biri olarak, hayallerin peşinden koşmak isteyenlere, önüne her ne engel çıkıyorsa çıksın, asla pes etmeden, yılmadan hayallerin peşinden koşmasını, e, daima kendine güvenmesini, kendinin farkında olmasını, e, sahip olduğu yeteneklerle dünyada neler değiştirebileceğini bilmesini e, ve en önemlisi buna inanmasını öneririm.